Baba.
Dur lan! Mustafa!
Şebnem koş.
Durdur onu! Mustafa! Mustafa! Gel lan buraya. Ulan öldüreceğim seni lan. Ulan kendi ayağınla mı geldin ulan? He? He? Kendi ayağınla mı? Bırak, bırak abicim. Abicim bırak ya. He?
Halil!
Kendi ayağınla mı geldin ulan?
Halil!
Ölümüne mi geldin lan? He? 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 Bırak abi. Abi bırak ya. Katil ulan herif katil. Bırak. Bırak abi. He? He? Kendi ayağınla mı geldin ölümüne? Herif katil ya katil. Bırak abicim. Gel lan buraya. He? Bırak be bırak. Bırak abicim.
Ayrıl! Halil! Sakin olun! Sakin olun!
Gel lan buraya.
Götürün. Götürün.
Ya hala bakıyor ulan.
Kadir sakin ol.
Kadir. Bittin. Bittin artık.
Ulan konuşma hayvan herif.
Kadir sakin ol.
Seni var ya.
Halil sakin ol.
Seni.
Hadi götürün. Götürün.
Tamam abi bırak ya.
Baba.
Şebnem. Canım. Menekşe.
Geçti bir tanem. Geçti aşkım. Geçti. Geçti.
Kendi ayağıyla geldi hadi. Ah, bana bırakacaklardı onu ah.
İyi misin Halil?
Sana bir şey olmadan bu işin bittiğine sevindim. Hastaneye gelmiş ha?
Suçlu psikolojisi. Bir şekilde suç işlediği yere geri döner. Zarar verdiklerinin hep yanında olmak isterler.
Aa. Merhaba merhaba.
Ne bakıyorsun lan şerefsiz? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Kadir dur.
Ya hareket yapıyor şerefsiz ya.
Kadir sakin ol.
Halil sakin ol.
Halil.
Tamam. Şerefsiz sensin lan dönek. Hani beraber çıkmıştık yola ha?
Ulan bak.
Şimdi böyle mi oldu lan kansız?
Geç hadi yürü. Konuşma.
Ha? Hani tetiği mermiyle arkadaşlığıydı lan bizimki.
Halil.
Tamam, tamam dur, sakin ol.
Abicim bıraksana bir.
Şimdi ne oldu da sattın lan beni? Ha?
Konuşma lan.
Ne oldu da bu itle birlik oldun ha?
Abicim bıraksana bir.
Sakin ol.
Tamam bırak ya.
Tamam ya, tamam bir saniye, tamam bir saniye.
Halil sakin ol.
Sen yaktın beni Kadir. Sen sürükledin beni Almanyalara.
Yürü lan, yürü git lan.
Senin yüzünden beş parasız kaldım.
Abi bir bıraksana beni ya.
Halil! Senin yüzünden elimi kana buladım.
Abi bir bıraksana beni ya.
Dur sakin ol.
Ne diyor ya?
Hayatım kaydı lan senin yüzünden. Mahvettin lan beni vicdansız.
Kadir sakin ol.
Nasıl uyuyacaksın ha?
Bırak beni.
Halil.
Ben yattıkça günahlarımı sen çekeceksin.
Hala konuşuyor ya.
Sakin ol.
Hala konuşuyor ya. Ulan öldüreceğim seni lan.
Ah! Duydunuz değil mi? Tehdit ediyor. Şikayetçiyim.
Bağırma bağırma, yürü hadi.
Hadi bakalım ben de davacıyım lan.
Lan yürü git şuradan be.
Götürün şunu götürün.
Geç hadi, geç şöyle geç.
Biz gidebilir miyiz artık?
Evet. Hadi Ali sen de.
Durma burada. Hadi hadi hadi.
Hadi yapacağınız bir şey yok Halil. Bundan sonrası bizim işimiz. Hepinize geçmiş olsun.
Hadi.
Yaktınız beni. Ben bu muydum be? Ben bu muydum? Bu muydum ben?
Delirttiler beni. Ben bu muydum be? Delirttiler beni!
Ne oluyor?
Abi! Abi beni delirttiler ya! Ben aklı başında bir adamdım. Öyle kendi halinde biriydim valla. Abi zorla çıldırttılar.
Sesini çıkartma, otur.
Deliyim ben memur bey. Vallahi bak sağlam değilim. Benim dengem bozuldu bir kere. Bak. Akli dengem bozuk. <laughs> Deliyim lan ben. Ben deliyim. Ben deliyim, ben deliyim memur. Biliyorsun değil mi?
Yürü git otur yerine.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.